Hepinize merhaba. Bugün YouTube videosu çekeceğiz. Ay video işte. Neyse. Bu arada videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Burada bir Shelly var. Evet. Colt. Kim? Ayna. Ah, ayna. Colt kendisini yapıyor. Aa, eski Dynamike ve kuşu. Ey kuşum nerede kuşum? Ey bu neymiş? Ey. <laughs> Evet, El Primo. Eski El Primo bu ne? Bu eski El Primo. Aha, eski Poco. Gitar çalıyor. <laughs> Alkış. Colt. Sustum nedense. <laughs> Aa, kostüm oradan alınmış galiba. Büyücü Barley. Crow. Crow sen mahvet. Karga. Arkadaşlar az önce niye yukarıya kaldırdım söyleyeyim, çünkü şarja baktım. Şarjda şu anda, o yüzden böyle yapıyorum. Sırada var. Spike'ın bir günü. Çok dolu. Surata bak. Ne yaptı? Kaktüs diye kaçtılar mı? Ne oldu? Hayır. Her yere diken attı.
Aha, kolda bak. Dikenler her yere uçtu. Aa, Sabienta. Gitti orada. Ve reklam mı? Ah! Dın dın. Yine o çiçek gibi yaprak. Çiçeğin yaprağı herhalde. Dın dın dın. Colt var. Bir saniye. Heh. Kaptı. Gitti. Ya arkadaşım aslında bir günde 4 karakter. Nasıl çıkardıysam artık bana çıkmıyor ya. Sinirlendim. Bana da 4 karakter çıkacak bir günde. Ama ben çıkardım yani. Ben de kendime çıkarabilirim. Aa, Crow. Crow ve Bibi <laughs> savaş kutularından çıktığı için mi? Bu <laughs> camdan fırladı, onlar fırlamadı, anlayamadım. Mortis. Neden yarasaları da getirdi? Bu ne ya? Mortis'in beyni yendi. Aa, Jessie. Merhaba, ben Jessie. <laughs> Jessie niye? Yine bir Spike. Ama onun adını bilmiyorum. Evet, bu Spike adını bilmiyorum. Unuttum adını. Hayır. O çok tatlı köpecik. Kemik aldı ağzına. Evet, indir indir. Ha, evet. Sarılıyorlar <laughs> havlayarak. Oldu gördüm ben orada. Bu nasıl bir animasyon? Garip bir animasyon yapmışlar. İçeride. Aa, üzgün Spike. İlk defa üzgün bir Spike gördüm. Hepsi mutluydu. Kızgın olsa bile mutlu. <laughs> Ama üzgün de varmış. Ama bu videoda Leon da olmaz. Nita ve şey varsa tabii ki de olacak. <laughs> Bu. Vardır da yok. Güzel dostluk. <laughs> Kızgın olsa bile mutlu demiştim. Din din. Din din din. Din Küçültmüşüm kamerayı. Beynim yandı. Gözümü açık tutacağım. Bir de arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa oynatmadan gerçekten daldı galiba. Az önce orada Minecraft efekti gördüm. Tavşan Penny. Bak Bibi olmaz. Bibi'ye küstüm. Çıkardım ama kendime çıkmadı. Artık onu süreli almam lazım. Ya da onu bildiğini almam lazım. Frank. <laughs> Ben Frank diyecektim o dedi ya. Nasıl bir kuş? Herhalde. Tara. Mortis. Müzik şeyine bir şey attı. Ay tavandaki şey. Ama siz de oraya koymayacaksın. Dynamite gördüm yerden bakayım. Ne oldu? Neden yapıyorsun? Ben seviyorum bunu. Bu karakter gitti. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Beynim yandı. Hayır Bibi olmaz. Artık. Derek derek. Leon. Ne oldu? Her şey birbirine karıştı. Nita'yı tutuyorum ben ya. Supercell. Bu kısmı bir boğa var. Tavşan. Heh, robot. Robot dediğim adını unuttum. Bunun için robot diyorum. Ben hep kostümlerin adını unutuyorum ya. Sevme. Ben seveceğim. Ejderha. Yine, daha dün bunu söylüyordum. Horus mu? Galiba Horus'tu ya. Unuttum yine adını. <gasps> Adını unutma. Horus diyeceğim. El Brown. Ayıcık. Dedi. Aa. Leonard Carl. Bir de Shell Leon muydu neydi? Civciv. O da ayı El Brown. Leonard Carl bildiğin kurbağa gibi bir şey oldu. Dın. Dın. Aa, arkada da kostümsüz. Karla bak ya, çok garip. Fırtınalar koptu.
Karla bak, surat gitti. Aa, Leon. <laughs> Leon'u unuttum. Leon. Leon. Ve kostüm oldular. Ve sonsuza kadar kostüm olarak mutlu yaşadılar. Poco uyuyor. Uykuya dalmış, bugünkü videoda olmayacak. Tin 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 tin. Korsanız biz. Hayır. Carl. Surata bak. Sudan ineceksiniz böyle kaybederek Carl'ın hareketine. Kafası nerede Tick'in? Carl'ın suratı, anladım ben artık. Ne düşündüğünü biliyorum. Bravi Days. 0 kupa. Ben bu kısmı geçmek istiyorum. Neden? Çünkü 0 kupa dedi. 0 kupam boğum var. Ama boğuyu alacaktım. Ve silindiği için artık Dynamike almak üzereyim. Silindi Brawl Stars'ım. Dynamike almam lazım. Neyse. 500 kupa sonra Dynamike alıyorum. Aa, anime. <laughs> Anime. Anime Jessie. Vurdu 500 kupayı. Bu kısmı geçmem lazım bak. Niye vur? Neden vurdun? Aha, Dynamike yaşlı diye siyah beyaz. Ama bu da anime gibi ya. Göze bak. Civciv uçtu. Bo'nun yanına. Bo'dan hareket yok. Ne düşünüyor acaba? Hiçbir şey. Tik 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 tik. Surata bak, çok tatlı. Dın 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 dın. Ama yavaş olması gerekiyor onun. Neden hızlı? <laughs> Bilgisayar oyununun içinde. Zaten o bilgisayar oyunu gibi değil mi? 6000 kupa. 6000 kupa düştü. Artık bitmeyecek mi? 8000 kupa. Dynamike. Ama orada Bo gözükmüyor. 21 dakikalık reklam. Evet. Poco. Heh, tamam. Üf. Ay.
Uçtu. Şey var. Mortis. Kafe. Arkada hiçbir şeyden haberi yok resmen. Görünmüyor. Search. Baksana. Yok hadi. O kadar onlar büyüdü mü? Ben küçük zannediyordum. Hep fotoğrafta başlarken din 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 kısmında. Neyse arkadaşlar, bay bay, videomuz sona erdi. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum ve bay bay.